Herkese merhaba. Artık son kısa kollu anonslarımızı yapıyoruz. İstanbul'da hava gri bulutlarla kaplı. Muhtemelen Avrupa'da da öyledir. Bakalım Batı yakasında bu kez neler göreceğiz? Önce İtalya'ya gideceğiz, Luca'ya. Luca, Vedat Muriç iş işten geçtikten sonra ilk kez yarım saat kadar Lazio formasını giydi. Nasıl gördü İtalyanlar Vedat Muriç'i, nasıl yorumladılar?
Ciao Sabri Abi e tutti gli amici che ci seguono dalla Turchia. C'è stato un altro weekend di calcio, un altro weekend di Serie A e oggi andremo a parlare un po' di quelli che sono i giocatori che interessano di più al panorama turco. Ovviamente partiamo dalla sfortunata partita della Lazio contro la Sampdoria, che ha visto protagonista per la prima volta Vedat Muriqi, ex Fenerbahce, che è riuscito a giocare una buona mezz'ora gli ultimi 30 minuti della Lazio, subentrando al posto di Caicedo, una Lazio che non ha giocato una grande partita, è stata subito messa sotto nel primo tempo da una Sampdoria che un po' sorpreso ha trovato una grande vittoria firmata Quagliarella, firmata Augello, insomma uomini che ti puoi aspettare, che ti puoi anche non aspettare. Una Lazio che sta faticando tanto in questo ultimo periodo, con una tifoseria forse sempre un po' più arrabbiata per quello che è stato il mercato, soprattutto con il presidente Lotito, perché come abbiamo visto la Lazio dovrà affrontare l'Europa League quest'anno e avere tanto ricambio anche in Serie A, perché ovviamente la Lazio, visto i risultati dell'anno scorso, si può considerare una candidata allo scudetto, però i tifosi sono molto arrabbiati perché dal mercato non è arrivato tanto, è arrivato soprattutto Muriqi, però, che è ancora considerato un giocatore un po' incognita, un giocatore che ha fatto vedere una buona mezz'ora, sì, ha giocato intelligenti, ha servito spesso i compagni per mandarli anche al tiro, però bisognerà ancora vedere nel lungo periodo se potrà essere un giocatore utile alla squadra oppure gli verranno sempre preferiti Immobile e Caicedo, che sulla carta ovviamente sono i titolari, però diciamo che è un giocatore che è un po' presto da giudicare e bisognerà aspettare, aspettare tanto, soprattutto a vederlo in azione dal primo minuto.
Ben Şampiyonlar Ligi'ni anlatırken Gattuso unutulmaz isimlerimden bir tanesiydi. Müthiş savaşçıydı. Hatta Milan'dan ayrıldığı zaman şöyle bir ifade kullanmıştı ki hiç aklımdan çıkmaz. Milan forması benim derim gibiydi. Şimdi Atalanta karşılaşmasında, ki Atalanta'yı da inanılmaz beğeniyorum. Ne yaptı fazla olarak Gattuso? Bu kadar farklı bir sonuç ortaya çıktı Luca.
Ovviamente Gattuso ve lo ricorderete tutti in Champions League per le partite che hai commentato, Però in Italia si sta veramente ricostruendo un futuro da allenatore e un presente soprattutto da allenatore del Napoli che sta stupendo tutti, perché la grande vittoria arrivata contro l'Atalanta forse non se l'aspettava nessuno, con due grandi prestazioni soprattutto di Lozano e Osimhen che hanno trasformato la fase offensiva del Napoli. Ma Gattuso è stato intelligente perché è riuscito a mettere in difficoltà l'Atalanta aspettandola, non andando quasi mai a andarli a prendere alti sulla pressione, che è un po' diciamo il gioco forza dell'Atalanta, dove riesce a metterti in difficoltà sulla forza fisica e sull'uno contro uno. Il Napoli ha saputo attendere, anche perché radiocomandata praticamente da Gattuso alla propria panchina, si sentono i microfoni a bordo campo e in cui si sente la voce di Gattuso che praticamente telecomanda la squadra come se fosse un joystick alla PlayStation, e quindi forse c'è tanto merito suo, ma tanto anche merito di Lozano, che è un giocatore trasformato, che non ha più Callejon davanti e può fare benissimo quest'anno perché ha la continuità che gli serve, e poi la presenza fisica devastante di Victor Osimhen, che riesce ad allungare la squadra, è un contropiedista formidabile, con un Napoli che attende tanto dietro e sa stare compatto, che lo può sfruttare tantissimo come arma in contropiede. E poi tutti i soldi spesi dalla campagna acquisti di De Laurentiis con Bakayoko, il Napoli che quest'anno potrebbe candidarsi a un serio posto in Champions League e forse anche come contendente per lo scudetto. Questa è una vittoria certo di prestigio, però bisognerà vedere come andrà avanti il campionato e se rimarrà questa continuità per tutto l'anno. Ma questo derby di Milano non mi ha sorpreso da nessun punto di vista, perché il Milan aveva già dimostrato tantissimo ed è riuscito a replicare praticamente le performance che aveva fatto fino a questo momento. Ovviamente Çalhanoğlu ha dimostrato di essere un leader tecnico in campo ancora una volta, ma penso che questo stavolta non sia dovuto solo alla presenza di Ibra, un giocatore che adesso sa quanto vale per questa squadra, per una squadra che è squadra. Questo vuol dire che gli interpreti non importano, che ci sia un giocatore o un altro, la squadra rimane sempre compatta e sa fare quello che deve fare in campo. Lo dimostrano anche i vari scambi sulla tre quarti, se c'è Saelemaekers, se c'è Brahim Diaz, Leao, non importa, sono sempre una squadra con interpreti diversi, ma alla fine il risultato non cambia. L'Inter ovviamente era in difficoltà perché aveva assenze pesanti, soprattutto dovute alla situazione Covid che c'è stata queste settimane.
Però possiamo dire che il Milan ha avuto quel qualcosa in più, soprattutto sia grazie a Ibrahimovic ma anche a Çalhanoğlu, che sta dimostrando dei livelli di calcio. Guarda, ti direi forse che non sta tornando ai suoi periodi brillanti del Bayer Leverkusen, solo perché secondo me è addirittura meglio in questo momento. È un giocatore più maturo, è un giocatore che sa quali sono i suoi limiti, ma che sa sfruttare le sue qualità in modo straordinario, e il Milan passa soprattutto dai suoi piedi. Ovviamente Ibrahimovic ha una motivazione in più per fare bene, lo è per tutti, non solo per lui, ma anche Çalhanoğlu lentamente sta diventando un leader di questa squadra, e se il derby è stato vinto dal Milan c'è anche tanto merito suo. La Juventus di Merih Demiral ha avuto un piccolo stop a Crotone, solo 1-1 nella partita all'Ezio Scida di Crotone, con una Juventus che ha faticato ma che forse meritava qualcosina in più per quello che si è visto in campo. Ha avuto anche episodi sfortunati, un gol annullato per un fuorigioco di quasi un centimetro, l'espulsione di Chiesa su un fallo che ovviamente a mio avviso non era volontario, però una Juventus che deve dimostrare di più ovviamente, perché queste partite con Ronaldo in campo, ma anche quando c'erano Sarri e Allegri, non le avrebbe mai perse a mio avviso. Però una Juventus che sta cercando un po' di riformare quello che era il progetto, di partire da un allenatore come Pirlo, che sì, può dare tanto alla squadra come idee, ma che ha bisogno forse anche di un po' di esperienza in più in una squadra vincente come la Juventus. Un Pirlo che però non ha paura di lanciare i giovani. Si sono visti Frabotta e Portanova che si sono trovati catapultati in questo mondo un po' grande, però non hanno sfigurato certamente. Demiral ancora una volta ha preso i redini della difesa in assenza di De Ligt, che è tornato ad allenarsi con il gruppo. Ha questa bellissima <laughs> immagine su Instagram in cui si vede lui che vola sopra i giocatori del Crotone, molto bella, però diciamo che non sta facendo tanto sentire l'assenza di De Ligt. Forse più in difficoltà mi è sembrato Bonucci, ma comunque una Juventus che non è definitiva, una Juventus a cui manca anche Dybala, che in questi giorni ha avuto a che fare con dei problemi con Paratici, c'è di mezzo il rinnovo, un like su Instagram di troppo a un'accusa della società, quindi adesso vedremo cosa accadrà. Però una Juventus senza Ronaldo certamente, ma che ancora ha bisogno di un po' di tempo per ritornare ad essere la vera Juventus.
Luca, çok teşekkür ederim yine. İnanılmaz katkı verdin bu programa. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere. Şimdi Hollanda'ya geçelim. Hollanda'da beni çok eski bir arkadaşım bekliyor. Daha doğrusu sizi bekliyor. Onunla tanıştıracağım. Serap Torremans bize Hollanda defterini açıyor. Bakalım ne anlatacak?
Merhaba Sabri ve izleyen herkese Hollanda'dan merhaba. Batı yakasında Hollanda'da var. Hollanda Avrupa'nın majör liglerinden biri olmamasına rağmen var. Neden var? Çünkü sizler majör liglerdeki o önemli futbolcuları izlerken biz onların Hollandalı olanlarını gençken Hollanda Ligi'nde izliyoruz. Önümüzdeki haftalarda onlarla ilgili bilgileri sizlere ara ara vereceğim. Şimdi bu hafta sonu Hollanda ne konuştu? Onunla ilgili şöyle bir şey anlatmak istiyorum. İngiltere'den bağlanan arkadaşın topuna girmek istemezdim ama onu yapacağım. Çünkü bu hafta sonu Hollanda medyası Virgil van Dijk konuştu. Cumartesi günü oynanan Everton-Liverpool maçından sonra maçı içinde sakatlanan Virgil van Dijk kesin olarak bildiğimize göre ilk yarıyı kapattı. İkinci yarı ise durumu tabii ki iyileşme süreciyle göre kararlaştırılacak bir durum. Bu neden Hollanda medyasını bu kadar meşgul etti dersen tabii ki önümüzdeki Kasım ayında Hollanda iki tane önemli maç oynayacak, milli maç oynayacak ve tabii ki Virgil van Dijk de Hollanda defansının en önemli oyuncularından biri. O yüzden Hollanda medyası çok üzgün. O yüzden uzun süre hakemi konuştu, kalecinin yaptığı o sert hareketi konuştu. Hani ne gerekliydi, ne gereği vardı şeklinde. Ama en ilginç yorum teknik direktöründen geldi. Liverpool teknik direktörü Jürgen Klopp öyle bir laf etti ki sanırım şimdiye kadar bir teknik direktör bir futbolcusu için böyle bir benzetme yapmamıştı. Jürgen Klopp'tan Virgil van Dijk'a. Kocası hapse girmiş bir kadın gibi bekliyorum seni. Virgil van Dijk'a olan ihtiyacını, özlemini, ne kadar özleyeceğini bu şekilde anlattı Jürgen Klopp. Gelelim Hollanda'ya. Hollanda'ya nasıl gelelim? Şöyle gelelim. Mesela ben size bazı bilgiler vereyim Hollanda ile ilgili. Hollanda'da geçtiğimiz hafta hükümet bir açıklama yaptı ve bu açıklamayla Hollanda Ligi'nde önümüzdeki 3 hafta boyunca seyircisiz oynanacak maçlar. Seyircisiz oynanma kararı daha önceden de vardı ama nasıl vardı? İşte biraz alınabilir, %30'u kadar alınabilir diye. Ama şu anki gidişat Hollanda'da hiç iyi değil. Dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını tabii ki Hollanda futbolunu da etkiledi ve ekonomik olarak çok da derinden etkiledi. Şöyle bir araştırma yapılmış. Hollanda Ligi'nde ilk üçü diyelim, en büyük 3 tane kulübü bir araştırma yapmışlar ve diyorlar ki eğer maçlar önümüzdeki sezon sonuna kadar seyircisiz oynanırsa ne kadar bir kaybımız olacak? Şöyle bir araştırma var. Ajax bu durumdan 50 milyon euro, Feyenoord 30 milyon euro, PSV ise 20 milyon euro zarar edeceğini açıklıyor. Bu ne demek? Bu tabii ki ekonomik olarak kulüplerin yine de kötü durumda olması demek. Üç büyük kulüp evet bu durumda Hollanda Ligi'nde iflas etmezler. Ama durum ikinci lig kulüpleri için kötü olacak. Hatta bazılarının iflasa varana kadar sonuçlanabileceğini söylüyor Hollandalı araştırmacılar, Hollandalı gazeteler. Peki bizler maça gidemiyoruz, hiçbir şey yapamıyoruz. Bu durum peki ekonomik olarak bizleri, taraftarı nasıl etkiliyor derseniz şöyle etkiliyor. Forma fiyatları olarak etkiliyor tabii ki. Çünkü şu anda Hollanda'da bir forma almak gerçekten çok pahalı bir şey. Bugün Hollanda'da bir kulübün formasını almak isteseniz 140 euro. 140 euroluk şu anda ben de kendime bir forma almadım. Ama hem kulübüme destek olmak istedim hem de formam olmasa bile başka şekilde taraftarlığımı göstermek istedim. Bu yüzden ne yaptım? Maske aldım. Sizler de forma alamıyorsanız bile kulübünüze hem katkı olarak hem de sağlığınızı koruyarak maske alarak destekte bulunabilirsiniz.
Önümüzdeki haftalarda Hollanda Ligi'ni de yorumlayacak elbette bir PSV hayranı ve taraftarı olduğunu da anladınız mutlaka. Serap Torremans, teşekkür ederim. Şimdi İngiltere'ye geçelim. Ali Can Kutlu muhtemelen ki derbiyle başlayacaktır. Çünkü Virgil van Dijk sakatlandı. İlk yarıyı en azından kapattı. Ama bu karşılaşmada önemli başka şeyler vardı. Mesela Muhammed Salah da Yüzler Kulübü'ne girdi. Onun altını çizmek lazım. Pickford, sakatlığa sebebiyet veren Pickford çok önemli kurtarışlar yaptı. Seni dinliyorum Ali Can Kutlu.
Evet, milli aranın ardından Premier Lig'de güzel bir şekilde geri döndü. Güzel maçlar oynandı. Önemli maçlar oynandı. Ve ligin lideri aslında değişmedi. Everton Liverpool maçı Merseyside derbisiyle başlayalım. Premier Lig'in bu haftasını konuşmaya. Güzel bir maçtı, zevkli bir maçtı. Hızlı başladı. Liverpool'un golüyle başladı. Mane daha erken dakikalarda golü buldu. Ondan sonra Keane duran toptan cevabı verdi. Mina'nın hatasını ikinci yarıda Salah topu kaleye gönderdi ve daha sonra da Calvert-Lewin yine uçtu ve gol atmayı başardı. Bana göre en önemli olay Van Dijk'ın sakatlanmasıydı Pickford'un hamlesinde ve dün yapılan açıklamaya göre çapraz bağlarda bir sakatlık olduğu açıklandı ve ne zaman geri dönüleceği bilinmiyor. Buradan da aslında Liverpool yönetimine ve Klopp'a hesap sormak gerekiyor. Yani bir stoper alınmadı bu yaz. Peki kim oynayacak? Artık kim toparlayacak? Şampiyon nasıl olacaksın? Şampiyonlar Ligi'nde nasıl devam edeceksin? Bütün bunları hesap sorulması gerekiyor diye düşünüyorum.
Bir diğer önemli karşılaşma da Manchester City Arsenal maçıydı. Üst sıraları ilgilendiren bir maç. İki takımın da en azından şampiyonluk veya ilk dörde girme hedefi var. Pep Guardiola ve Arteta aslında iki arkadaşın maçıydı bu. Ve taktik anlamında üstün gelen ve maçı kazanan 1-0'la Manchester City oldu. Raheem Sterling'in golünden daha çok o maçta da belki de en çok konuşulan olay Sergio Agüero'nun bir karardan sonra, bir faul kararından sonra kadın yardımcı hakemle adeta flörtleşmesi oldu. Yani çok yakından konuştu, kolunu boynuna attı yardımcı hakemin ve yani baya baya flörtleşti diyebiliriz. Yani baya yürüdü. Acaba Agüero maçta gol atmak dışında başka düşünceleri mi vardı diye sormadan edemedim açıkçası ama ne kadar doğru oldu kesinlikle tartışılır. Bence çok yanlış bir hareketti. Büyük ihtimalle FA bunu konuşacak.
Tabii <laughs> Agüero'nun yaptığını ben yapmaya kalksam hanım beni eve almaz kesin, net, <laughs> onu söyleyeyim. Ama Maradona'nın da torununun babası galiba değil mi Agüero, yanlış hatırlamıyorsam. Neyse, anlat bize İngiltere'de başka neler oldu?
Son olarak haftanın diğer önemli maçlarını da kısaca konuşalım. Tottenham West Ham maçıyla başlayalım. Yani Kane ve Son'un birlikteliğiyle 3-0 öne geçen Tottenham ilk yarıda daha en başında 3-3 berabere kaldı. Lanzini'nin muazzam bir son dakika golüyle bir puanı aldı West Ham. Burada da Son ve Kane ikilisini adeta pick and roll yapan, yani ikili oyun oynayan bir basketbol oyuncularına benzetebiliriz. Yani öyle bir uyum yok herhangi bir basketbol takımında Kane ve Son'un uyumu kadar. Bunun dışında Manchester United kötü başlasa da 4-1'lik galibiyeti almayı bildi Newcastle karşısında ve en azından 3 puan alarak hem Solskjaer hem de takımdaki oyuncular biraz rahatlamıştır diye düşünüyorum. Son olarak da Chelsea Southampton maçı da 3-3 berabere bitti. Baş başa giden bir maçtı. Timo Werner çok eleştirilmesine rağmen 2 golü buldu. Bir de asist yaptı. 2-0 öne geçen Chelsea 2-2'yi yakalayan Southampton vardı. Kai Havertz 3-2'yi bulsa da son dakikada gelen golle Lampard ve ekibi sadece bir puanı razı olmak zorunda kaldı.
Teşekkür ederim Ali Can Kutlu. İngiltere'den Fransa'ya geçelim. Ali orada bizi bekliyor. Ama tahmin ediyorum geçen seferden anladığım kadarıyla bizimkileri yine sona bırakacak. Bizimkiler yani Lille lider ve inanılmaz bir performans ortaya koydular. Ali, anlatsana bize Fransa'yı.
Herkese merhabalar. 2 haftalık bir aranın ardından Fransa Lig 1'de kaldığımız yerden devam ettik ve 7. haftayı geride bıraktık. Bu hafta neler yaşandı bunlara bir bakalım. 7. hafta Cuma günü oynanan iki maçla başladı. Bu maçların ilkinde haftaya lider giren Rennes, Dijon deplasmanından bir puanla dönüp Önemli bir kayıp yaşadı ve haftayı 3. sırada tamamladı. PSG ise üst üste 5. maçından galibiyetle ayrıldı. Nîmes deplasmanından 4-0'la döndüler. Zaten önemli eksikler vardı Nîmes'de. Bunun üzerine bir de 12. dakikada 10 kişi kalınca PSG fazla zorlanmadı bu maçta. Sezona 2'de 0'la başlamışlardı. Bunun üzerine bir 5'te 5 yaptılar. 15 puanla ikinci sıradalar şu anda. Çok hızlı toparlandılar. Ve bu sürede tam 16 gol atıp yalnızca bir gol yediler. Galiba son 8 sezonun 7'sinde gördüğümüz senaryoyu yine göreceğiz ve sezon sonunda bir PSG şampiyonluğuna şahitlik edeceğiz. Haftanın önemli maçlarından biri aynı puana sahip iki takım arasında oynanan Marsilya-Bordeaux maçıydı. İki köklü ekibin bu maçından galip ayrılan 3-1 ile Marsilya oldu. Bu maçta özellikle Marsilyalı Thauvin'in attığı gol haftanın en güzel gollerinden biriydi. Pazar günü ise şölen gibi geçti. Tam 6 maç oynandı Lig 1'de. Bunların en keyiflisi günün ilk maçı olan Strasbourg-Lyon maçıydı. Strasbourg zaten sezona iyi başlamamıştı. 6 maçta 3 puanı vardı sadece. Lyon da sıkıntılıydı aynı şekilde. Onlar da sadece ilk maçlarını kazanabilmişlerdi. Ve Rudi Garcia'nın üzerinde büyük bir baskı vardı artık. Depay'ın 3 asistle yıldızlaştığı bu maçı Lyon 3-2 kazanmasını bildi ve kendini üst sıralara atabilmek adına çok önemli bir 3 puan kazanmış oldu. Strasbourg içinse çanlar çalıyor artık. Monaco ile karşılaşacak Montpellier'de 8 oyuncunun Covid pozitif çıktığı söylenmişti hafta arası ve maçın ertelenme ihtimali doğmuştu ama bu testler yanlış çıktı. Sonrasında bu maç oynandı ve 1-1 tamamlandı. Saint-Étienne lige çok iyi başlamıştı. 3'te 3 ile başlamıştı. Bunun ardından tepe taklak oldular ve 3 haftadır kaybediyorlar onlar da. Bu hafta kendi sahalarında Nice 3-1 mağlup oldular. Gelelim haftanın son ve bizi belki de en çok ilgilendiren maçına, Kuzey Derbisi'ne. Temsilcilerimizin takımı Lille, Lens'la karşılaştı bu hafta. Birbirlerine yarım saatlik mesafede iki şehir bunlar. Ve maç hem Lille adına hem de temsilcilerimiz adına mükemmel geçti açıkçası. Maçın ilk golü 11. dakikada Burak'tan geldi ve ilk yarı bu golle tamamlandı. İkinci yarının hemen başındaysa sağ kanatta maç boyu çok iyi oynayan Zeki Çelik bir orta yaptı içeri yerden ve bu ortayı Jonathan Bamba golle sonuçlandırdı. 4-0 biten maçta son gol ise oyuna daha yeni giren Yusuf Yazıcı'dan geldi. Özellikle Yusuf'un attığı bu gol kendi özgüvenini yerine getirmesi açısından önümüzdeki haftalar için iyiye bir işaret olabilir. Lille bu maçta aldığı 3 puanla birlikte 2 puan farkla liderlik koltuğuna oturdu 7. hafta sonunda ve son 68 yıldaki en iyi lig başlangıcını yapmış oldu. Fransa Lig 1'de 7. hafta bu şekilde geçti. 8. haftada görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu arada Marsilya karşılaşmasında unutulmaz gitarist Van Halen'in anılması da ayrı bir parantezi gerektiriyordu. İspanya'ya bakalım. Real Madrid ve Barcelona adeta seyircilerinden yoksun her hafta bir sürprize imza atacaklar gibi görünüyor. İkisi de kaybetti bu hafta. O da Atletico Madrid maçından başlayacak biliyorum.
Merhabalar, La Liga'nın bu haftasıyla yine birlikteyiz. Bu hafta benim seçtiğim maç Celta Vigo Atletico Madrid karşılaşması oldu. Celta Vigo 2-0 kaybetti ama gerçekten iyi bir oyun ortaya koyduğunu söyleyebilirim. Atletico Madrid'i nasıl biliriz? Katı savunma yapan, topun arkasına çok iyi geçip ve kontra ataklarla rakibinin üstüne giden taraf olarak biliriz. Ama o katı savunmasından eser yoktu. Tabi gol yemediler ama bunda kesinlikle şanslı olduklarını söyleyebilirim. Diğer bir etmen ise Oblak gerçekten ben dünyanın en iyi 2-3 kalecisinden biriyim dedi ve maçta çok önemli kurtarışları var. Bunun yanına son olarak da şunu ekleyebiliriz. Neden Celta Vigo gol atamadı diye. Oyuncularının son vuruşlarda veya o ceza sahasında topla buluştuklarında çok kötü olmalarını kesinlikle ekleyebilirim. İşte Nolito ve Aspas, özellikle bu iki oyuncu Atletico Madrid savunmasını çok zorladı. Zaman zaman Atletico Madrid savunmasını çaresiz bıraktılar ama son vuruşları tamamlayamayınca gol de gelmedi. Bu iki oyuncu benim en beğendiğim maçın adamı Celta Vigo cephesinden olabilirler. Maçı bitiren olay ise Diego Simeone'nin Felix'i oyuna sürmesiydi. Felix oyuna girdi. O Atletico Madrid takımını çok rahatlattı diyebilirim. Özellikle sağ kulvara taşıdığı toplarla Atletico Madrid cephesine derin bir nefes aldırdı ve gol de zaten oradan geldi. Felix'in önünde kalan bir topu harika vurdu. Top üst direkten döndü. Yannick Carrasco da tamamladı ve maçın skorunu teyit etmiş oldu. Bu maçla alakalı son olarak şunu söyleyebilirim sizlere. Celta Vigo önümüzdeki maçlar için bize iyi görüntü verdi. Kesinlikle gol atamadılar ama bu oyunlarını devam ettirdikleri takdirde ilerleyen haftalarda sonuçlarını almaya başlayacaklar. Şimdi de Real Madrid Cadiz ve Barcelona Getafe maçlarına geçmek istiyorum. Bu iki mücadeleyi bir değerlendirmeyi seçtim. İkisi de aynı skorda bitti. Büyük takımlar kaybetti. Cadiz ve Getafe kazandı. Real Madrid maçı özelinde kesinlikle kötü oynadıklarını söyleyebilirim. Cadiz pozisyon vermedi ve Real Madrid yaratıcılık sorunu çekmeye devam ediyor. Barcelona'da keza aynı problemler var. Henüz 11'i tam olarak nasıl oluşturacağını bulamamış Koeman. İşte Griezmann soru işaretleri var. Onları da ilerleyen günlerde göreceğiz. Şimdi de son olarak haftaya olacak bir maça değinmek istiyorum. El Clasico var haftaya. Önceden El Clasico'ları çok heyecanlı şekilde beklerdik ama artık pek de öyle değil. Bu maçta zaten En kısa El Clasico'lardan biri olma yolunda kesinlikle aday. Ben açıkçası Messi faktörüyle Barcelona'yı bir adım daha önde görüyorum. Ben de merak çok etmiyorum ama yine de sonucunu bekliyorum. Bu haftalık benden bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.
İtalya, Hollanda, İngiltere, Fransa, İspanya ve bir de tabii Almanya var ama Almanya bu haftayı pas geçeceğiz önümüzdeki hafta. Şimdi bir duyurum var size. Eğer ilginizi çekerse tabii önümüzdeki hafta 5 büyük ligde, 5 majör ligde her ligin ayrı ayrı bir gol atanını bulursanız, mesela İspanya'da bir isim söyleyin gol atsın. İngiltere'de bir isim söyleyin gol atsın. 5 majör ligin golcülerini tahmin edebilirseniz belki bir sürprizimiz olur. Lütfen yorumların altına yazın, olur mu onları? Evet, Batı yakasından bu haftalık bu kadar. Haftaya yeniden görüşmek üzere.